Hı?
Biz yaratıyoruz neticede.
Evet. E, tabii birbirimize.
Aa duymuyor, aa duy-. Hani bu öyle bir şey değil. Olabilir. Ee, gözlük kullanmak nasıl bir doğallıksa işitme cihazı da kullanmak öyle bir doğallıkta.
Hı hı. Peki sizin eşinizin bu yarattığı ekonomi içinde nasıl bir rol üstlendiniz ve nasıl bir fark yarattınız?
Moderatör.
Öyle mi yaptınız?
Evet, yönettim. <laughs>
Harika.
Yönetmeye çalıştım.
O fark etti mi? Bilinçli mi kabul etti yoksa bilinçsizce mi kabul etti?
Bilinçli bilinçsiz kabul etmek zorunda mı kaldı bilmem artık. Aile <laughs> ayakta çok şükür.
Ailede mutluluğu sağlamak için soruyoruz bunları.
Yani her şey, ben bir ayakkabının iki teki gibi düşünüyorum erkeği ve kadını.
Hı hı.
Hiçbir zaman birbirimizi ezerek bir yerlere gelmeyi planlamamalıyız aslında. Ee, haklarımız kadın haklarıysa var olanı demin e, çok güzel şeyler anlatıldı. Çok büyük e, öğretilerle buradan ayrılacağım.
Evet.
E, aslında bizler farkında olmadığımız haklarımızı belki hayatın içinde fark ederek e, daha bilinçli olarak ilerliyoruz yıllar geçtikçe. Bu e, anlatım.